İkizler Burcu erkeğinin olumsuz özellikleri. İkizler Burcu erkeği, hızlı değişimler ve çelişkilerle dolu bir karaktere sahiptir. Her an farklı bir ruh halinde olabilir. Onunla birlikteyken sabit bir düşünceye sahip olmasını beklemeyin. Bugün söylediği şey yarın tamamen değişebilir. İletişim kurarken bazen çok açık olmayabilir. Duygularını ifade etmekte zorlanır, bu da ilişkilerde yanlış anlamalara yol açar. Kararsızlığı, ilişkilerde ve hayatın diğer alanlarında sorunlara neden olabilir. Bugün verdiği karar, yarın için geçerli olmayabilir. İkizler Burcu erkeği sık sık dikkat dağınıklığı yaşar. Bir projeye başladığında onu tamamlamakta zorlanabilir. Meraklı yapısı bazen dedikoduya veya gereksiz yere başkalarının işlerine karışmaya yöneltebilir. Bu, arkadaşları arasında sorunlara neden olabilir. Ancak bu olumsuz özelliklere rağmen İkizler Burcu erkeği zeki, eğlenceli ve arkadaş canlısıdır. Onu tanıdıkça pozitif yönlerini de keşfedeceksiniz.